Merhaba, bugün hepimizin hayatında çok büyük bir fark yaratabilecek bir konudan bahsedeceğim. Etkili konuşmak. Yani derdimizi doğru düzgün anlatabilmek, düşüncemizi net şekilde ifade edebilmek, insanlarla daha güçlü bağlar kurmak. Aslında bu hayatın her alanında işimize yarayan bir beceri. Şöyle düşünün, bir toplantıdasın ya da biriyle tanışıyorsun. Ne söylediğinden çok nasıl söylediğin, o kişinin seni nasıl algılayacağını belirliyor. İyi bir konuşma sadece doğru kelimeleri seçmekten ibaret değil. Aynı zamanda duygularını yansıtmak, karşındakine güven vermek ve onu etkilemekle ilgili. Konuşmak kadar dinlemek de çok önemli. Karşındakini gerçekten dinlemeden sağlıklı bir iletişim kurmak mümkün değil. Dinlediğinde empati kuruyorsun. Karşı tarafı daha iyi anlıyorsun. Zaten etkili bir iletişim çift yönlü bir yol gibi. Sadece sen konuşmuyorsun yani. Evet, şimdi de etkili konuşmanın bazı püf noktalarına bir bakalım. Nefes kontrolü. Derin ve doğru nefes almak seni daha sakin ve özgüvenli gösterir. Beden dili. Ne söylediğin kadar nasıl durduğun, el hareketlerin ve mimiklerin de çok şey anlatır. Sade ve net konuşmak. Karmaşık cümleler kafa karıştırır. Ne anlatmak istiyorsan onu net bir şekilde söylemelisin. Duraklamalar. Arada durup nefes almak sadece senin rahatlamanı değil, dinleyenin de söylediklerini sindirmesini sağlar. Karşındakini tanımak. Kime hitap ettiğini bilmek, konuşmayı ona göre şekillendirmek çok fark yaratır. Ve en önemlisi samimiyet. İçten bir konuşma her zaman daha çok etkiler. Bu detay çok çok önemlidir arkadaşlar. Bir konuşmada dört temel amaç var aslında. Ya bir şeyi tartışmak, ya bir görüşü savunmak, ya bir konuyu öğretmek ya da insanları duygulandırmak. Ne anlatırsan anlat, bu dört yoldan biriyle etkili oluyorsun. O yüzden önce ben bu konuşmada ne yapmak istiyorum diye kendimize sormamız lazım. Konuşmadan önce biraz hazırlık yapmak da çok işe yarıyor. Aynanın karşısına geçip prova yapmak, ses tonunu, vurgunu görmek. Başta garip gelebilir ama işe yaradığını görünce alışıyorsun. Zamanla hem diksiyonun gelişiyor hem de sahne korkun azalıyor.
Ve dinlemek arkadaşlar. Evet, bir kez daha vurguluyorum, dinlemek. Gerçekten dinlediğinde seni anlıyorum, sana değer veriyorum mesajını veriyorsun karşı tarafa ve karşıdaki kişi bunu hissediyor ve iletişim güçleniyor. Kısacası arkadaşlar, etkili konuşmak bir yetenek değil, öğrenilebilen bir beceri. Pratik yaptıkça gelişiyor. Geliştikçe de hayatın her alanında işinize yarıyor. İnsanlarla daha sağlam ilişkiler kurmak, kendinizi daha net ifade edebilmek, hatta bazen sadece bir hayalinizi anlatırken bile daha inandırıcı olmak. Hepsi bu beceriyle mümkün. Unutmayın, güçlü iletişim eşittir güçlü bağlar demektir. Ve bu herkesin geliştirebileceği bir şey. Sence etkili konuşma için en önemli şey ne? Düşüncelerini yorumlarda bekliyorum. Buraya kadar geldiysen çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.